Evet arkadaşlar, haftanın ortasındayız. Bir çarşamba günü daha beraberiz. Dün akşam ileri üçlüden çıktık ve bir haftanın ortasını değerlendirelim dedik sizinle. Dün akşam ben ileri üçlüde Veli ile Fırat'a ve sizlere bu sezonun şampiyonluğunu ilan ettim. Ben Konyaspor Fenerbahçe maçından sonra, maçı izledikten sonra bu ligin üst tarafının, yani şampiyonluk yarışının sona erdiğini orada gördüm. Artık bu saatten sonra kimi alırsa alsın Fenerbahçe, kimi satarsa satsın Galatasaray, bu ligin şampiyonluğu, bu ligin zirvesi değişmez. Bana göre kim gelip kim giderse de yine puan farkı gitgide artar. Belki Fenerbahçe bu hafta kazanır Adana'da. Onu da belki diyorum. Ama şu kadarını söyleyeyim ki hani Fenerbahçe Adana Demirspor'u bile rahat yener demiyorum. Sahanın dışında bazı şeyler yaşanıyor mu? Yaşanıyor. Büyük takımlara her zaman bir avantaj sağlanır mı? Sağlanır. Fenerbahçelilerin serzenişleri var mı? Kimisinde haklı mı? Haklı. Galatasaraylıların serzenişleri var. Onlar da kendilerine göre haklı. Ama arkadaşlar bakın, ne olursa olsun diyelim ki yapı var. Yapı var. Ama bu yapı futbol oynamaz. Bu yapı önde baskı yapmaz. Bu yapı rakibe boğucu, baskıcı bir pres yaparak oyunu istemez. Öyle bir şey değil yapı. Yapı kötü oynayan bir takıma yardım edemez, bir defa eder. Yani şimdi bu yapı diyelim bizim Trabzonspor'u tutsa şampiyon yapabilir mi? Yapabilir mi? Yapamaz. Neyi yapıyor? 10 tane penaltı verecek hali yok. Trabzonspor daha yeni yeni toparladı. Beşiktaş'ı şampiyon yapabilir mi? Yapamaz. Şimdi onun için önce oyununuz güçlü olacak. Fenerbahçe'nin oyunu güçlü değil. Bakın son 3 maçına bakın. Bana göre Galatasaray oyun olarak sezon başındaki oyununa fizik olarak da biraz geri döndü. Yani belki Galatasaraylılar bundan biraz alınacak ama futbolu bilen, adaletli düşünen Galatasaraylı izleyicilerim bana hak verecektir. Son 3-4 maçtır Galatasaray'ı o eski gücünde görmüyorum ben. Ama buna rağmen fizik olarak düşebilirsiniz. Bu bir lig, bu uzun bir maraton. Zaman zaman oyuncular düşer, zaman zaman takım düşer.
Teknik heyet düşer. Olur ya, bunlar olur ama isteğinizden bir şey kaybetmeyeceksiniz. Mantalitenizden bir şey kaybetmeyeceksiniz. Fenerbahçe'nin mantığında, mantalitesinde problem var. Fenerbahçe büyük takım oyununu reddediyor. Adam kabul etmiyor Mourinho. Şimdi neden diyeceksiniz ki tamam öyle de Fener seyircisi niye yönetim istifa diyor. Şimdi Fenerbahçe taraftarı bana göre 6 yıllık birikimden dolayı dönüp Mourinho'ya bakmıyor bile, görmüyor bile. Sadece isminden dolayı orayı görmüyor. Çünkü öbür tarafta çok büyük hatalar yapılmış. Öyle hatalar yapılmış ki Fenerbahçeli taraftarlar, Fenerbahçeli spor severler yani bazen mesela Altay penaltı falan kurtarıyor. Gördün mü bak diyorlar bana. Ya kardeşim ben Fenerbahçe diyorum ki Alisson seviyesinde bir kaleci almalı. Fenerbahçe'nin kalecisi böyle olmalı. Adam diyor ki Altay gördün mü? Onun için bir de camia loser'lığa da alıştırıldı. Vasatlığa da alıştırıldı. Artık itiraz etmeyen bir toplum haline geldi. Stadı hemen hemen stattaki 50 bin kişi maça gelse aşağı yukarı 35-40 bini Heidi'nin dedesi gibi. Pamuk Prenses. Geri kalanları da zaten içeride eritiyorlar, konuşturmuyorlar, bağırtmıyorlar. Protesto edilmesini engelliyorlar takıma. Yani Fenerbahçe seyircisi nereye gitti, ne oldu onu da bilmiyorum. Ama Galatasaray aynı değil. Galatasaray'ın her maçında taraftarı skor 3-0 iken de aç. 4-0 iken de takımını itekliyor. Şimdi bu takım kötü oynayabilir. Bunun hakkı var. Bak kötü oynarken de o özgüven oluştuğu zaman, kazanma özgüveni, kötü oynarken de maçı kazanıyorsunuz. Yani siz şimdi her şeyi hakeme bağlarsanız, yapı derseniz o zaman oyuna bak. Şimdi 2-3 maçtır Galatasaray fizik gücü düşük, kötü oynuyor. Şimdi Galatasaray'ın en kötü oyununa bakın. Fenerbahçe'nin de normal oyunu. Ya Mourinho oyununa bakın. Bakın işte Konya'da ya Fenerbahçe maçı kazanmak için korner bayrağının oraya 4 kişi 5 kişi gitti ya. Bunu Anadolu takımı yapmaz ya. Büyük takım karşısında. Anadolu takımı şunu yapmaz ya. Hakeme itiraz ettiler ya. 2 dakika yok 5 santim orada 10 santim burada diye. Ya Fenerbahçe biraz kendine bakacak. Ya oyununa bakacak. Oyunu zevk veriyor mu? Mücadele ediyor musun? İstiyor musun? Yok. Adam 2-1'i savunmaya kalkıyor ya. 2-1'i savunuyor ya adam. Yani önde oynayıp rakibi ezmeye kalkıp rakibe baskı yapıp Skoru arttırıp oyunu koruyacağına, oyunu özür dilerim koparacağına adam 2-1'i koruyor, 1-0'ı koruyor. Adamın bir kere hiçbir sistem üzerinde net bir oluşumu yok. Şimdi geçtim diyor, geçiyor üçlüye. Ya yediği gole bakar mısın? Yani o sadece biz orada Çağlar'la Djiku'yu suçlayamayız. Livakovic'in de çok büyük hatası var. Takım savunmasında büyük hatası var. Dikkat etmiyorsunuz ama Konyaspor'un sol beki sağ ayağıyla kesti o topu içeri. Öyle gol yer mi Fener takımı? Trabzonspor, Beşiktaş, Galatasaray öyle gol yer mi? Büyük takım öyle gol yer mi? Şampiyonluğa oynayan takım öyle gol yer mi? Ondan sonra hemen stoper arayışı. Ya sorun senin sisteminde. Sorun sen rakibini arkaya itemezsen, rakip seni geri koşturmaya devam ederse o zaman sen zaten orada Tuta da olsa, Muta da olsa, Ahmet Can da olsa, Barış da olsa sen o golü yiyeceksin. O kadar geniş alan verirsen öyle savunma olur mu? Galatasaray'a bak, kompakt, dar alanda karşı presi o kadar iyi yapıyor ki kaptırsa bile orada hemen baskıya gidiyorlar ve oyunu koparmaya çalışıyor. 1-0'ı savunmuyor, 2-0'a gidiyor. 2-0'ı değil 3-0'a gidiyor. Hatta 3-0'dan maç verdi. Bundan sonra 3-0'da da doymaz Galatasaray. O bir ders oldu kendisine. Şimdi transferler deniliyor. Ben Fenerbahçe'nin yerinde olsam transfer yapmam. Hiç gerek yok. Devre arası transferleri normal transferlerden 2 kat daha pahalıdır. Taraftarı susturmak, taraftara bir heyecan katmak için yapılacaksa transfer yapmam. Galatasaray'ın yerinde olsam, eğer net direkt Avrupa Kupası'na oynuyorsam, oradan bir şey çıkaracaksam o zaman hani yaparım. Dün de söyledim. Galatasaray evet hocanın tespitleri çok değerli. Ama tabii büyük paralar. Mikautadze büyük oyuncu, büyük para. Bana göre çok iyi oyuncu. Yani ikinci bir Barış Alper etkisi yapar. Bir stoper istiyor ama bence önce Sara'nın yanına bir Sara daha bulması lazım Galatasaray'ın orta sahadaki direncini Avrupa'da da sürdürmesi için. Ön tarafa oyuncu istiyor, arkaya istiyor. Bunlar Avrupa Kupası için yapılmış yani düşünülen transfer hamleleri diyelim. Baktığımızda bu fark arkadaşlar başta da söyledim, imkansız kapanması bu oyun kültürüyle. Fenerbahçe'nin radikal kararlara ihtiyacı var. Bu çok önemli yerlerden gelecek radikal kararlar bunlar. Ve ben bunları da alabilecek yönetim ortada yok. Yani ya ben olsam şimdi Mourinho'yu Ali Koç'un çağırıp demesi lazım ki Sayın Ali Koç'un, hocam bu oynattığın oyun büyük takım oyunu değil. Rakibimiz Galatasaray. Burada seyredelim bu oyununu. Bir de bizim takımımızı seyredelim. Bana Kafandaki oyun yapısının, büyük oyun yapısının, büyük takım yapısının bir şablonunu çiz, bir anlat bana. Videolu anlat, sözlü anlat, yazılı anlat, nasıl istersen bir anlat. Bana inandır. Ondan sonra konuşalım. Sana ben 2 değil 5 transferde yapayım. Ama şu Galatasaray'ı bir açalım, seyredelim. Bir de senin takımını seyredelim. Ondan sonra sen bana anlat bunun sebeplerini. Niye Galatasaray öyle oynuyor? Niye sen böyle oynuyorsun? Bunu anlat. Ondan sonra bakalım. Yani Ali Bey'in bunu demesi lazım. Tabii bunun cevabını iyi etüt etmesi lazım. Verirse o cevabı. Ona göre de ben olsam kendisiyle vedalaşırım. Yolları ayırırım. Fenerbahçe'ye futbolu bilen, çağdaş, akıllı, aydınlık bir isim alırım. Teknik direktör alırım. O da Çağdaş Atan, ben çok beğeniyorum. Her gün üzerine koyuyor. Giderim Çağdaş Atan'ı alırım ve yeni bir yola çıkarım. Ama dediğim gibi Fenerbahçe'nin böyle radikal kararlar hiç tarihinde yapmadı. Dün bana Veli Ahmet Can'ı sordu. O olmaz, almaz dedim Fenerbahçe. Bak almaz. Niye almaz? Çünkü Ahmet Can'ın Kaplan'ı alınca büyük bir şok. Mesela ben şok geçiririm. Çünkü 6 yıldır Ali Koç'un, Sayın Ali Koç'un yapmış olduğu en büyük hamle olur. En doğru hamle olur ki ya bu kadar yüksek yüzdeli doğru bir hamle şu ana kadar hiç yapmadı. Onun için almaz, yapmaz Ahmet Can. Ahmet Can Real Madrid'de oynayacak bir oyuncu. Bakın üzerine koysun, o talihsiz sakatlığı yaşamasa Ajax bir de hani onun çok ona uygun bir lig değil. Çok çabuk oynanan bir lig. Yani set oyunu çok fazla yok orada. Çok çabuk, çok dinamik oyuncular var orada ve Ahmet Can'ın henüz orada alışma safhasını doğru geçmesi lazımdı. Maalesef şanssız geçti. Orada bir sakatlık yaşadı. Yani böyle genç oyuncuları toplayabilirse doğru yapar ama hiçbir şey olmamış gibi. Sanki Galatasaray'la arasında puan farkı yokmuş gibi, hele hele oyun farkı yokmuş gibi davranıp transfer yapmaya kalkması çok yanlış. Yoksa Fenerbahçe'nin birinci alacağı oyuncu Talisca. Birinci alacağı oyuncu kenar oyuncusu. Yani Fenerbahçe'nin ben yerinde olsam bir kenar forvet, bir çizgi topu içeri kesen, doğru kesen bir kenarda iki tane kenar oyuncusu alırım. Talisca'yı alırım. Bir tane de stoper alırım. Alabilirsen şeyi alırım. Ahmet Can'ı alırım. Fenerbahçe için bu sene zaten oldu oldu, olmadı olmadı. Galatasaray'a gelince de dediğim gibi herkes Mikautadze diyor, efendim öbürünü diyor, Vahi diyor, bilmem ne diyor, Vaha diyor. Ama çok önemli isimler söyle ama ben olsam Paramın büyüğünü ikinci Sara'yı bulup ona harcarım. Çünkü Galatasaray orta sahadaki o direnci yakalarsa, Avrupa seviyesinde de yakalayıp arttırırsa Galatasaray Avrupa'ya bir kupa daha getirir, en kötü final oynar. Ben onu net görebiliyorum Galatasaray takımında. Diğer takımların çok büyük sıkıntıları var. Beşiktaş ve Trabzonspor. Çünkü oralarda netlik yok, fluluk yok. Beşiktaş hoca arıyor, ısrarla Alman diyor. Yani başkan yani böyle bunlara ısrar etmemesi lazım. Doğru isim Nijeryalı da olsa doğru ismin peşine gitmesi lazım. Hocanın galiba raporu doğrultusunda transfer olacak. Trabzonspor'da biraz daha netlik var. Transfer yapılacak ama Eren Elmalı belirsizliği sürüyor Trabzonspor'da. 5 milyon euro istiyor Trabzonspor. Galatasaray'da 3-3,5 milyon euroyu bir de taksitle şeye ödemek istiyor. İşte Zelinski haberleri de o yüzden sinyalden yani. <laughs> Eski işler o işler. Eski transfer hamleleri. Yoksa Trabzonspor Eren'e göre sanırım 4'e çıkartacak transferi. Ama Eren'in dışında Eren'i satmazsa Trabzonspor çok net bir stoper, bir orta saha, bir kenar gibi duruyor. Ama ya sanki Trabzonspor'un bir tane de öne bir oyuncu alması lazım. Bazı oyuncularla da hemen vedalaşması lazım. Poyraz Efe'ye daha fazla yer açması lazım. Onun için Enis Destan gibi, Umut gibi, Santfor Umut gibi oyuncularla vedalaşması lazım. O kadro şişkinliğini düşürmesi lazım. Ve ben olsam orta sahadan bir oyuncu daha çıkartırım. Bu kim olur? Bu Okay olur, bu Ozan olur, Lundstram olur. O üçünden üç tane kalın oyuncudan biriyle de vazgeçerim ama ben Lundstram'ı beğeniyorum, bir takım oyuncusu. Barisic'le vedalaşırım. Yani onlarla bir o şişkinliği oralardan alırım. Ama bunları sanırım Şenol Hoca da düşünüyordur ve yapacaktır diye düşünüyorum. Emre Belözoğlu Antalyaspor'a gitmiş. Çok şaşırdım. Ben kendisiyle bir hafta önce o TRT Spor'da ki konuşmamda onu eleştirdiğimde aramız çok iyidir. Ben çok severim onu. Biraz aramıza kara değil de böyle gri kedi girdi. Biraz böyle konuştuk. Türkiye ile ilgili bir planım yok demişti. Ama sanırım Antalyaspor çok ısrarcı oldu herhalde ki Antalyaspor'a gitti. Hayırlı olsun diyelim. Bu hafta çok önemli maçlar var aslında ama tabii Ligin ikinci yarısı başlıyor. İklim artık sert, mücadele sert. Çünkü dünyada hiçbir ligde ikinci yarı başladığında bu kadar düşmeye oynayan takım, sıkıntı yaşayabilecek takım sayısı bu kadar fazla yoktur. O yüzden ikinci yarılar çok çok zor gelecek. Yani sahada çata çat cevap vermeniz gerekir diyorum. Fenerbahçeliler alınmasın ama Galatasaraylıların yerinde olsam bir tane sloganları bu sene için geçerli değil. Yeni bir slogan bulsunlar. Nisan ayı ile ilgili bir slogan üretsinler. Mayıslar bizim işi bu sene için geçerli değil. Nisan'la ilgili bir slogan, küçük bir slogan bulabilirler. Çünkü bu sene bu şampiyonluk işi Mayıs'a kalmaz. Fenerbahçe'de Göztepe maçından sonra çok önemli gelişmeler yaşanır. Çünkü bu takımın gücü ve oyunu bu ligi götürecek bir oyun değil. Galatasaray'ın da tam tersi en kötü halini şu son 3 maçta gördük. Başakşehir'le kupada penaltı kaçırarak berabere kaldı son dakikada. Başakşehir'i ligde yağmur çamurda deplasmanda yendi. Göztepe bu ligin en dirençli takımı, onu yendi. En yani kötü durduğu fizik olarak maçlarda bile böyle kazanabiliyorsa ve siz de gidip Konya'da vakit geçirmek için 4 kişi korner bayrağında 2,5 dakika durup hakeme itiraz ediyorsanız arada oyun farkı var, mentalite farkı var, puan farkı var. Bunların biri kapansa öbürü kapanmaz, öbürü kapansa diğeri hiç kapanmaz diyorum. Hepinize hafta ortasından iyi günler diliyorum, hoşça kalın diliyorum ve transfer oldukça da hep beraber olacağız. Böyle sabahları videolarım hemen hemen her gün olacak gibi görünüyor. Sizden tek ricam kanalıma abone olursanız, beğeni tuşuna basarsanız ve bu alarm deniliyor herhalde ona, onu ayarlarsanız bizim için çok önemli bunlar ve kanalımız da büyür. Daha güzel, daha farklı alanlarda sizlerle birlikte oluruz. Bak bunu bile beceremiyorum <laughs> söylemeyi. Çok teşekkür ederim. Gününüz güzel olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.